Kuşadası'ndan herkese merhaba. Ben gayrimenkul danışmanınız Abdullah Gül. Bugün kış ayındayız ama çok güzel bir hava var. Arkamda gördüğünüz manzaraya sahip yazlık villamızın tanıtımını yapacağım şimdi size. Gelin önce villamızın çevresini, sonra da içini birlikte tanıyalım. Evet, karşımız Güzelçamlı Milli Parkı, Samos Adaları. Hemen yazlığımızın bulunduğu sitenin en önü. Burası siteye ait şezlong şemsiye alanı. Yazın buraya şezlong ve şemsiye konuluyor site tarafından. Zaten karşıda da egevenüs sitesine aittir diye yazı bulunuyor. Hemen buraya da karşımıza da bir tane duş kabini konuluyor. Zaten satılık yazlık villamız da hemen bu tarafta, karşıda. Önümüzde plaj alanımız Güzelçamlı Milli Parkı'na kadar uzanan yürüyüş ve bisiklet parkurumuz var. Uzun bir parkur. Yaklaşık 13 kilometrelik ta Güzelçamlı'ya kadar uzanan bir alan. Evet, yazlık villamızın girişi buradan. Hemen buradan giriyoruz. Ön taraf zaten bahçe alanımız. Güvenlik sistemimiz var, dedektörler var, elektrikli panjurumuz var. Tadilatı baştan aşağı yapılmış durumda. Hatta hemen girmeden şu arkada su arıtma sistemimizi de göstereyim. Mavi yıldız arıtma diye geçiyor. 500 litrelik bir arıtma sistemimiz var. Yazlığımızın içine girdiğimiz zaman ana kapıdan hemen gördüğünüz gibi buraya bir vestiyer alanı yapılmış. Bir de ekstradan dolap yapılmış. Banyo, tuvaletimiz. Bu villayı daha önce çekmiştim fakat içi doluydu. Şimdi boş olarak çekiyorum. Gördüğünüz gibi. Tadilatı lüks malzemeler kullanılarak yapılmış. Mutfağımız gayet şık. Mesela Franke marka ankastremiz.
Ve muhteşem bir deniz manzaramız. Brüt 155 metrekare olarak geçiyor ve yapı kayıt belgemizde de var. Ayrıca kat mülkiyeti tapulu. Burası ön teras alanımız. Cam balkonla kapatılmış, ısı camlı ve markamız da Albert Geneo. Gördüğünüz gibi çift camlı. Bu açıdan da yine bir çekeyim. Evet. Mutfak dolaplarımız da gayet güzel. Hatta birkaç açılış örneği göstereyim. Bakın bu şekilde açılıyor. Mesela burası çift. Eğer buraya dokunduğumuz zaman hemen kaşıklık bölümü gidiyor. Diğer bölüm açılıyor. Ayrıca merdiven altımızda değerlendirilmiş buzdolabı buraya konuluyor. Yine burası da kızaklı, bakın kızaklı raflı eşya bölümü olarak yapılmış. Hemen diğer tarafta aynı şekilde. Klima sistemimiz multi air, tek üniteden her odaya ait bir soğutma, ısıtma sistemimiz var. Ayrıca zeminimiz yerden ısıtma sistemi yapılmış. Eğer ki doğalgaz bağlatırsak doğrudan kullanabiliriz. Alt katta mutfak artı salon kısmımız vardı. Hemen üst kata çıkıyoruz. Üst katta gördüğünüz gibi yine banyo tuvaletimiz var. Her katta duş artı WC mevcut. Orta katımızın zeminler laminat. Genişletilmiş bir oda zaten. Burada ısıtma sistemimizin, yerden ısıtma sistemimizin bu katın altyapısı var. Yine burada sinekliğimiz, elektrikli panjurumuz var. PVC'ler Pimapen marka. Yani her malzeme en kalitesi kullanarak yapılmış. Bu odayı da şöyle göstereyim. Karşılıklı iki tane tek kişilik yatak buraya sığıyor.
Evet, orta katımızda yine geniş bir odamız. Bu odamızda denize bakıyor. Yine buraya ait cam balkonumuz var. Muhteşem bir hem doğa hem de deniz manzarası. Yine burada dedektörlerimiz var. Elektrikli panjurumuz var. Ve gardırop alanımız. Sanırım böyle olacak ya da tersi. Burada da yine bir gömme dolap alanımız var. Üst katta da ebeveyn odası olarak düşünülmüş büyük bir odamız. Evet, gördüğünüz gibi büyük bir oda, bir teras alanı ve hem giyinme odası tarzında kullanılabilecek artı banyo tuvalet alanımız. Çamaşır makinesi de buraya konuluyor. Buradan da çatıya çıkış alanı yapılmış. Her katta, her odada yine burada bir dolap alanımız var. Her katta, her odada klima sistemimiz mevcut. Evet. Buradan da manzaramız bu şekilde. Evet, bir tanıtımın daha sonuna geldik. Eğer bu muhteşem denize sıfır yazlığı almak istiyorsanız lütfen beni arayınız. Kuşadası'ndaki tüm gayrimenkul çözümleriniz için de beni arayabilirsiniz. Şimdilik Kuşadası'ndan hoşça kalın.